Ya şaharış bebe. Kaynaktan.
Vela acele.
Direkt görür ev sahibini. Bizim çavuşumuz orada.
Alo.
Ben burada kahve yapıyordum. Etrafta evraklar tutuştu. Dalgınlığıma geldi. Bir baktım alevler yükselmiş.
Kaç konteyner yandı toplamda?
İki tane.
İki konteyner.
İki konteyner.
Peki abi kaç aile yaşıyordunuz burada? Nasıl yapacaksınız?
Vallahi şu an hiçbir şey diyemeyeceğim. Yani bir şey konuşacak durumda değilim.
Abi ne zaman yaptırmışsınız burayı? Kaç aile yaşıyordunuz burada?
Karşıda tek başıma kalıyorum. Burada yengem kalıyor.
Nasıl oldu peki abi? Yangın nasıl çıktı?
İşte kahve yapıyorum. <clears throat> Evraklar var etrafta tutuştu. Sonra hortumla söndürmeye çalıştım, yetiştiremedim. Depremden sonra buraya derme çatma bir şeyler yaptık. Burası da yengemin konteyneri.
Abi peki yuvanız gözlerinizin önünde yandı. Neler hissettiniz?
Vallahi çok acı bir şey. Allah kimsenin başına getirmesin. İnsanın bütün anıları yanıyor. Çok kötü bir şey yani, anlatamam.